Taptaze kesim.
Sadece bu sefer tazeliği değil, aynı zamanda bir kelinde bir koku var. Ne oluyor Emma? Ay, yağmurlu bir gecede nasıl getirdik?
Yağmurlu bir gecede arabaya böyle bir Hollywood filmi gibi getirdim.
Şu kadardı, şu kadardı.
Nesine T V ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler.
Ne yapıyorsun lan?
Ne?
Bir telefonumuzu koysaydık yere, cart diye program açıyorsun, gel bir öpeyim o zaman.
Doğal olsun diye yaptım. Bak taze kesim. Taptaze kesim.
Sadece bu sefer tazeliği değil, aynı zamanda bir kelinde bir koku var.
İşte after, after chef.
After ne, nesi varsa anlamadım. Acayip bir koku.
After chef yaptım.
Acayip bir kel kokusu.
Özel bir hazırlanış ya sana.
Scent of a kel.
Aynen. Kelin kokusu diyor. Olur.
Üzücü bir haber ama aynı zamanda her son yeni bir başlangıçtır mottosunu da eğer düşünürsek çok da üzücü bir haber değil. Biliyorsunuz artık Mayıs ayına girdik. Mayıs ayında son iki seçmece bunları yapacağız. Çünkü Mayıs sonunda, Haziran başında sezon bitiyor ve böylelikle Nesine'de de yeni dönem öncesi ee, Nedas.
Nadas. Nadas.
Nedas dediğimiz olay sondan tabii daha işte mesela bu olay.
Daha gür çıkmak için. Aynen. Niye kesiyorum?
Demin öptük, iğrenmedik. Bu sefer elimizi sürdü, iyileşti.
Hakikaten enteresan.
İnsanoğlu çok ilginç. Öptüm, iğrenmedim. Elimi sürdüm, iğrendim.
Güzel.
İnsanoğlu. Sondan bir önceki bölümümüz. Seçmece bunlar. Seçmece bunlar. Seçmece bunlar. Evet, çok güzel konuştuk.
Seçmece bunlar.
Yine on beş tane mevzu var. Yine ben bir, bir iki tanesini biliyorum sadece.
Sen mi başlıyorsun?
Kendi yaptıklarımı. Ne kadar saç...
Aynen, WhatsApp grubundan kendi attıklarını biliyor. Ben de o kadarını biliyorum. Aşağı yukarı. Aa çok güzel.
Ulan bu aa.
Aa, aa.
Ya bunu da ben yazdırdım ama yani
Bu kadar olur.
Emma Stone Olympiakos. Şimdi kardeşim, bizim Emma Stone'la yaşadığımız aşk Türkiye'de çok konuşuldu, Avrupa'da çok konuşuldu, Amerika'da çok konuşuldu. Yani açıkçası dünyada çok konuşuldu.
Aynen. Tüm dünyada çok konuş. Belki Papua Yeni Gine falan onlar duymamış olabilir ama orada da zaten zor.
Evet. Ee, Emma benim kadınımdı. Ee, ve gerçekten tutkulu bir aşkı geride bıraktık. Sonrasında işte çeşitli olaylar falan ayrıldık. Emma önce evlendi, sonra çocuk yaptı. Ama şimdi haberini alıyorum ki bizim komşuya falan geliyor. Basket maçı izlemeler, orada film galası falan yapmalar.
Burada bir şey mi var acaba?
Yani o aa, Emma, Emma keser döner, sap döner.
Ermancığım bak buralardayım. Daha biz gitmedik.
Ama gün gelir hesap döner. Emma ne oldu? Ne oluyor Emma? Niye buralarda geziniyorsun?
Sevdiğiniz yerlerden biri midir Atina?
Çok severim. Ben Selanik hep söylüyorum. Selanik'i de çok severim ama Atina'yı da çok seviyorum. Ee, gayet güzel bir yer.
Peki bu olaydan sonra ilişkiniz yeni bir boyut kazanır mı?
Kazanmaz. Ee, kazanmaz ama yani Emma, kafamı karıştırma lütfen. Yani temiz sayfalarımızı açtık, önümüze baktık. Emma lütfen.
Haaland, Manchester City.
Herkes diyor ki Pep Guardiola nihayet bir forvete kavuştu. Herkes diyor ki işte Haaland Premier Ligi yıkacak, ortalığı dağıtacak. Acaba işte Bleacher Report soruyor efendim, Haaland sonunda Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City'ye getirir mi falan. Benim kafamda çok ciddi sorular var. Öncelikle.
Kafamda deli sorular.
Haaland bu sezonu sakat geçirmişti. Bir.
Benim de soru işaretim sadece bu zaten. Başka bir soru işaretim yok benim.
İki. Ha zaten adamla ilgili bir sıkıntı yok. Herkes Premier Lig'e geldiği ilk sezonda bir problem yaşar. Hele ki Manchester City'ye geldiğinde bunu Jack Grealish'ten de gördük. Bir sıkıntı yaşar. Benim tek bu transferle ilgili yani Haaland için güzel şeyim bu kadar paraya değer miydi falan denecek bir para verilmedi.
Evet, çok iyi bir para.
O güzel.
Yani Haaland standardında bir oyuncu için Haaland'a yüz altmış da verirsin.
Aynen. Yani yüz elli iki yüz etmesi lazım aynen.
yüz altmış da verirsin.
Ama altmış verdiler.
altmışa çözmek müthiş iş. Benim de soru işaretim şu, yani Premier Lig çok fizikli. Yani Haaland da zaten fizikli, o anlamda bir sıkıntı yok da e, Premier Lig çok sert, çok e, fizik güç isteyen, çok e, dayanıklılığı test eden bir lig ve Haaland iyi bir sakatlık C V'siyle gelmiyor genç yaşına rağmen.
Hayır.
E, orada bir problem yaşamazsa Pep Guardiola'nın elinde zaten canavar olan bir adamın ben çok bir problem yaşayacağını zannetmiyorum.
Yaratık yaratık. Yaratık yaratık. Çok ciddi konuştuk, buyurun.
Ee, bak çok kritik bir mesaj bu.
Aman aman.
Hep birlikte açalım, bu mesajda ne deniyor? Şu anda canlı canlı yaşıyoruz. Tamam abi, biz de on beş dakika sonra oradayız. Şu anda hatta çekimden canlı olarak atıyorum bu ses kaydını.
Programın ne kadar? Aynen. Programın ne kadar süreceğine dair de bir mesaj vermiş olduk.
Evet. İşte bu samimiyeti seviyor halk canım.
Spoiler verdik. Aynen.
Yani ben şu anda ulaştırmayla bir anda temas halindeyim yani, görüyor musun?
Aynen. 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 Nedir bu?
Allah Allah, niye bana sürekli benim özelim geliyor ya?
Senin özelinde geneli bu.
Önce lan!
Neresi özel bunun?
Önce Emma Stone geldi, şimdi benim hoodie'lerim. Erman Yaşar'ın hoodie'leri.
Erman Yaşar. Şimdi dikkatinizi çekmiştir. Son üç programda değişik hoodie'ler giy- giyildi zaten.
Heçay.
Hecay. Ama daha önemlisi Erman Yaşar'ın hoodie portföyü çok genişledi.
Çok genişledi. Ben bir hoodieciyim.
Bir hoodie.
Hoodie benim karakterim. Ben hoodie ile şekillenirim. Hoodie için yaşarım.
Peki hoodie için e, doğal sıcaklık sınırlarına varmadık mı?
Evet, mesela bugün biraz zorlandım. Dışarıda olmasa da içeride zorlandım. Yalnız hoodie'min üstünde de Mia'nın tüyleri var.
Hmm. Sadece Mia'nın mı var ama?
Ozan Sülüm ne yaptı etti? Mia'yı iki haftalıkken bana yolladı. Mia yüzünden ay, yağmurlu bir gecede nasıl getirdik?
Çok da zor şartlarda ulaştırdım sana ha. Yağmurlu bir gecede arabaya böyle.
Şu kadardı, şu kadardı.
Bir Hollywood filmi gibi getirdim. Böyle getirdim.
Şimdi kocaman bir kız oldu. O kadar tatlı, o kadar seviliyor ki böyle geziyor evde.
Mia'cım. Hoodie'lerime gelince evet, hoodie'lerimde Mia ve Handan'ın tüyleri ve aynı zamanda türlü türlü yaşanmışlıklar var.
Evet.
Bu da tarihin en büyük pilotlarından, tarihin en büyük sporcularından birinin e, üstünde olduğu hoodie'm Ayrton Senna. Kendisini bir Mayıs'ta yakın bir zamanda e, andık tekrardan. bir Mayıs maalesef o talihsiz kazanın geliştiği gün. Öyle hoodie benim karakterimdir. Böyle noktalıyorum.
Güzel. Super Mario.
Gomez. Jardel.
Yok, düz Super Mario. Bildiğin Super Mario.
Super Mario Jardel. Jardel.
Ne topçuydu.
Öyle tezahüratı vardı.
Golcüydü. Golcüydü.
Acayip golcüydü.
Ya Super Mario hepimiz oynamışızdır.
Ben az çok az oynadım.
Çok az mı oynadın?
Sorry, the princess is in the another castle.
Şimdi ona diyecektim.
Ne öyle bir şey vardı.
Şimdi ona diyecektim. Bu adam prensesi kurtarmak için çeşitli yollar deniyor.
Evet. Prenses ama another castle'da.
Nereye gitse başka kalede diyorlar.
Başka kadar.
Mario'ya buradan, tabii çocukken bunu anlayamadık. Çocukken zıplıyorduk, hopluyorduk, bir şeyler büyüyorduk, büyüyorduk. Bu kadının peşini bırak.
Yani sürekli
Bu kadın demek ki istemiyor kardeşim. Bu biraz şey aslında yani.
belki ama Mario da kaçan kovalanır yapıyordur.
İşte kaçan kovalanır, özellikle de günümüzde anlaşıldığı üzere biraz artık e, sıkıntılı bir boyuta gidiyor. Ben Super Mario'ya demek istiyorum ki bu kadının peşini bırak.
Super Mario Jardel.
Ne geldi?
Jardel.
Ne?
Tatil önerileri.
Yani tatil önerisi vermek biraz zor.
Benim özellikle birincisi e, yani bu ekonomide gerçekten e, tatil önerisi vermek çok kolay değil.
Aynen.
Eğer varsa yazlığınız yazlığa gidin, yoksa e, ama eğer bütçeniz el veriyorsa benim sevdiğim yerler belli.
Dışarıda çıkmayın çok. Yani yapacak bir şey yok.
Mesela ben Ayvalık'ı severim. Ayvalık taraflarını öğren öğren. Bu arada bir kritik mesaj daha.
Eyvah eyvah.
Bu sefer de bu gece anlatacağımız maçla alakalı. Tamamdır, N B A sende kaldı. Biz hallettik.
Yani Erman Yaşar N B A anlatıyor.
Buyurun. Tamam abi, çok teşekkür ediyorum. Olmadı, bu saçma oldu. Ee, neyse buna sonra, buna sonra şey yapalım.
Evet.
Artık bu kadar da yani program evet samimi bir program.
Bu kadar girift bir hal almasın.
Bu evet, evet bu kadar görüş bir hal almasın. Ama Leeds Chelsea gitti. Yani Leeds Chelsea ben diye başkası anlatacak. N B A maçıysa zaten bendeydi ve bende kaldı.
Zaten sende kaldı.
Bu olayları Golden ama yani
Hangi maçı anlatacağım bu arada? Yani iki hafta önce mi? Yok, bir hafta önce Erman.
seri bitecek bugün zaten muhtemelen.
Ha, doğru doğru.
Golden State Warriors Memphis beşinci maç.
Doğru.
üç bir önde Warriors. Ja Morant oynamayacağı için de çok büyük ihtimalle Warriors dört bir yapar. Tatil insanın içindedir.
Aynen.
Tatil yapıyorum ben derseniz duşu kabi-, doldur küveti.
Aynen. Aynen.
Doldur, at biraz sabun. Oh, tak güneş gözlüğü. Koy kulağına müzik. Keyif. Bitti ya. Bitti gitti.
Erik ten Hag.
Hoca Allah yardım etsin. Hoca Allah sana sabır versin.
Neyse ki neyse ki kelsin hocam benim gibi. Ee, yani dökülecek bir şey yok. Ee, bu göreve bir insan niye gelir gönüllü olarak çok bilmiyorum. Ha, milyonlarca pound'u vardır. Ha, Manchester United'ı C V'ye kazandırmak vardır. Fakat Erik ten Hag için bu işin iyi biteceğini düşünmüyorum. Kendisine Allah yardım etsin diyorum.
Yani Manchester United iki üç sene sabır gösterirse belki, yoksa o takım
Hay nereden gireceksin? Yani şimdi öyle bir öyle bir öyle bir takım var ki elinde. Nereden gireceksin?
Peynir helvası. Yer misin?
Höşmerim olan değil değil mi bu?
Hoşmerimle peynir helvası farklı.
Bu sarı olan değil mi?
Hoşmerim bu sarı olan, evet.
Biraz daha sarı olan. Tamam tamam.
Hoşmerim biraz daha böyle dominant, ağza böyle parçacıklı parçacıklı.
Babacan.
Peynir helvası böyle biraz daha sarı, hafif daha böyle yumuşak. Ee,
Biraz daha böyle pudingimsi.
pedank.
Aynen.
Aynen o şekil. Ee, şu anda ben inanılmaz bir diyete girdiğim için tatlılarla tamamen mesafe koydum kendime. Ee, ama peynir helvası şimdi mesela beni sevmeyen biri dedi ki ulan Erman Yaşar diyete girmiş. Bu herif kilo verirse hayvani bir seksapele uğraşacak.
Bu adamın bu adamın beach body yapmasını engellemem gerekiyor.
Hemen hemen diyetini engellemem lazım. Mesela çaktırmadan şöyle ben bir yerde oturuyorum. üç kilo peynir helvasıyla böyle önümden geçiyor sallaya sallaya. O peynir helvası bana böyle geldiği anda ben diyeti miyeti bozarım.
Bitti. Bitti.
Derim babacan gel otur şurada bir kahvemi iç. Peynir helvamızı da açalım yiyelim. Öyle. Düşmanlarıma koz verdim.
Erşan Kuneri. Bu Erşan Kuneri karakter olarak bir filmde zaten var idi.
Gora mı?
Şimdi o karakter biraz
Arok mu? Gora, Gora. Arok'ta Erşan Kuneri'nin ne işi var?
Gora'da, Gora'da, Gora'da. Ben orada karakter olarak hani çok garip e, ve eğlenceli bir şey olarak bulmuştum. Fakat filmden ne çıkacağını bilmiyorum. İzlemedim. Acaba pas mı geçsem diye bir yandan düşünüyorum.
Bu film değil de galiba dizi haline geldi.
Ha işte.
Netflix'te bir seri haline geldi.
Yani karakter biraz daha büyüdü. Karakterden bir şeyler çıkabileceği çok belliydi zaten o e, filmde de. İzlemediğim şey hakkında, gerçi zaten yeterince konuştuk.
Daha kimse izlemedi zaten.
Doğru, sen de haklısın. İzlemediğim şey hakkında konuşabilir miyim acaba diye.
Bunu niye atıyorsunuz o zaman?
Ben atmadım kardeşim.
on üç Mayıs'ta mı on beş Mayıs'ta mı ne geldi?
Ben atmadım kardeşim.
Rezillik.
Ha, beklenti çok yükseldi, onu söyleyeyim yalnız.
Ey Görkem Candan. İzlenmemiş diziyi buraya atıyorsun Erşan Kuneri diye.
İzlenmemiş dizinin.
Ulan Erşan Kuneri'nin üstüne <laughs> Zeki Müren geldi.
Aa, güzel. Zeki Müren konuşulur.
Zeki Müren inanılmaz severim. Sanat güneşidir. Ee, bu ülkede bence bin dokuz yüz yirmi üçten Cumhuriyet tarihinden beri çıkmış en büyük iki üç sanatçıdan biri. Çok özel bir ses, çok özel bir yorum. Çok da kalite bir insan. Yani Zeki Müren için ne diyeyim bilmiyorum. Ben haftada bir falan dinlerim bir, bir saat iki saat.
Bir de bunların üstüne, ha bütün bunların üstüne bir de böyle seyri değiştirmiş bir karakteri de var ya.
Tabii.
Yani ikisini bir arada götürebilmek çok acayip bir şey. Ne oldu?
Ne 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 şarkının şeyini hatırlamaya çalışıyorum.
Ha, ben dedim niye bana bakıyor? Ters bir şey mi söyledik?
Güzel.
Bitti oğlum.
Bende bir tane daha var ya. Baharın gelmemesi. Bitirsin ondan sonra.
Evet.
Az önce hoodie muhabbetinde de konuştuk. Katiyen bahar diye bir şey kalmadı.
E o zaman bana niye şov yaptın artık sıcaklık gelmedi mi diye.
Oğlum direkt yaz geliyor işte, onu diyorum.
Mantıklı.
Yaz dört ay oldu. Kış dört ay oldu.
Yes.
Aradaki dört ay ne olduğu belli değil.
Sana bir ay, bana bir ay, yetmez gülüm on bir ay.
Aynen. Bakıyorum birisi bere takmış, öteki şortla dolaşıyor. Bakıyorum bir tanesi bot giymiş, öteki kotun altına sandalet giymiş. Ne çıktı?
Carlo Ancelotti konuşamadıklarımız arasında ama konuşuruz daha, Şampiyonlar Ligi finali var.
Ha evet. Daha evet.
Doctor Strange
Luis Diaz.
acayip topçu. İki tane daha var.
Luis Diaz.
Bu neymiş? M F Ö.
Aa.
Allah uzun ömür versin hepsine.
Aa.
Özellikle Özkan abinin bir sağlık problemi oldu geçtiğimiz günlerde.
Aynen.
Ona da buradan şifalar.
Ama geçti galiba. Ve kadayıf.
Of.
Ve kadayıf.
Ne demek istiyorsun lan sen yani? Bir şey kadayıfa mı döndü demek istiyorsun?
Hiç öyle bir şey demiyorum.
Doğum günümüzün de tam şey olduğu dönem.
Şimdi doğum günün geçeli biraz zaman oldu.
Terbiyesiz herif.
Şimdi öyle bir şey demiyorum.
Ahlaksız adam.
Ben ortalığı topluyorum.
Mikrofon çıkarmalı terk ediyorum yayını. Mikrofon çıkarmalı yayını terk ediyorum. Kapat.
Biz ee, dediğimiz gibi, Erman'ın da dediği gibi
Mikrofon çıkarmalı yayını ter- terk ediyorum şu anda.
on beş gün sonra son programımızla geleceğiz. Çok özel hazırlıklar olacak buna.
Vallahi son program çok acayip olacak.
İnanılmaz bir programla.
Son seçmece bunlar.
Son seçmece bunlarla.
Bu gece son. Onu söyleyeceğim. O seçmece bunlarla. Biraz sonra.
Şimdi söyleme ama işte.
Yok şu anda şey veriyorum. Trailer.
Trailer aynen.
Bu kapıdan. Ulan demek kadayıf ha.
Son kez. Bitti.